Merhabalar. Herkese iyi günler diliyorum. Pek güneşli bir havamız yok bugün ama yine de fena değil. Güzel bir gündeyiz. Bu görmüş olduğunuz değişik farklı bir bitki. Üzerinde siyah spotlar var. Eğer onlar olmasa kaygan, tıpkı bir kavun gibi gözüküyorlar. Bu bitkiyi bana oğlum gönderdi. Çok sevindim, inanılmaz sevindim. Çünkü çok farklı ve değişik bir tür. Hayatımda görmedim, ilk kez görüyorum. Bu bitkinin adı CRYSTAL LEMON imiş. Salatalık türü oluyor. Anavatanı İngiltere. Burada yetişiyor. Ama öyle yaygın bir bitki değil. Çok ender bulunabilen bir bitki. İngiltere'ye özgü. Yemesi çok da güzel bir şey değil. Çünkü ısırdığınız zaman üzerindeki deri hafif gevrek ve biraz sert. Ama içerisi yine salatalık gibi. Ee, diyebilirim ki size salatalığın hiç tohuma kaçmış halinde yediniz mi bilmiyorum. Ben çocukken denediğim için biliyorum. Salatalığın tohuma kaçmış halini ısırdığınızda ağzınızda dış kısmı biraz gevrek ve sert gelir. İçerisi hafif limonumsu, biraz ekşimiş bir tat olur. Çünkü sebzenin vakti geçtiği için yani normal zamanında olduğu gibi tadı olmuyor. Kokusu da ona göre değişik oluyor tabi. Aynen o zamanki hali gibi kokusu. Ama yine salatalık kokusunu alıyorsunuz fakat yani bizim salatalıklar gibi böyle taze ve güçlü bir salatalık, iştah açıcı bir hali yok. Yani öyle bir his uyandırmıyor sizde. Böyle bir şey. Rengi ilk önce e, beyaz kabak var ya, daha doğrusu e, açık yeşil mi diyeyim bilemiyorum. Hani koyu yeşil olan kabak değil. Beyaz renkteki kabağın renginde oluyor ilk önce. Sonradan turuncu renge dönüşüyor. Aynen böyle.
Şu anda bu yeni dünya büyüklüğünde. Ama şu, şunlar biraz daha büyük altında. Ve şuradaki, özellikle şu. Hepsinden büyük olan bu. Bir elma büyüklüğünde var yani. Yapraklarında temizleme yaptım. İlk önce bayağı gür bir yaprak vardı. Bir hafta önce gelmişti zaten. Ee, şu kısımlar sırf yapraklarla kaplıydı. Çok sarardılar. Hala görüyorsunuz üzerinde lekeler var. Sararmış halde ama çok enteresan bir meyve. Daha doğrusu sebze. Burada yaygın görmedim. Hiç görmedim. Daha doğrusu otuz yıldan beri İngiltere'deyim. İlk defa görüyorum bu sebze türünü. O yüzden sevgili ablama, sevgili takipçilerine hediye olsun diye çekiyorum bu çekimi. Benim çiçeklerim, çiçeklerim var. Pardon, çiçeklerim var burada. Onların yanında tutuyorum. Zaman zaman gördüğünüz şu pencereyi de açıyorum. Güneşi direkt alabilsin diye. Bu en küçükleri. Bunun özelliği ortasında yuvarlak bir durum oluşuyor. Daire gibi. Sonra zannedersin bu içe doğru gidiyor. Dışarısındaki büyüyor galiba. Bu ortada görmüş olduğunuz yumruluk içe doğru gidiyor. Öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Sadece tahmin. Hepsinde var yani böyle bir e, yuvarlak bir halka. Bir de şuna bakmak istiyorum. Bu en büyüğü çünkü. Bunları koparmak istemiyorum. Bugün bir çekim yaptım. Arkasında fon müziği vardı. Sevgili ablam telif hakkı yüzünden belki engelleyebilirler dedi. O yüzden ben tekrar çekiyorum. Üzüldüm yani. Şimdi anlıyorum YouTuber'ların neler çektiğini. Çünkü çekim gerçekten çok zor. Bir de hiç beceremiyorsanız.
Bu en tazesi, şu anda görmüş olduğunuz bu en tazesi. Biraz yaşlandıkça rengi tamamen turuncuya dönüşüyor. Buradaki gibi. O yüzden yani limon sarısı renginde olduğu için, ha şimdi buldum rengini. <laughs> Ben kabaklara falan gitmiştim ama aynı cinsten olduğu için herhalde oraya gitti. Limon sarısında oluyor rengi. Şu anda ekranda çok da limon sarısı gibi gözükmese de gerçekte limon sarısı gibi gözüküyor şu anda bu. Ee, zannedersem buna ilaç gibi bir şey vermişler ki şuradan itibaren başlıyor. Şuradan başlıyor. Buradan yukarıya doğru, özellikle şurada, özellikle buradan itibaren kalınlaşıyor. Normalde alttan yukarı doğru kalınlaşır bir bitki. Ama şurada ne olduysa ve şurada da öbek bir çiçek oluşmuş. İnanılmaz derecede çiçek var. Resmen yumak gibi olmuşlar. Bilemiyorum artık nasıl bir verimlilik olacak orada, dökülecekler mi? Çünkü zannetmiyorum o kadar o kadar çiçeğin sebzeye dönüşebileceğine inanmıyorum. Galiba biraz koparacağım, yani en sağlıksız olanlarını koparacağım ki öbürleri biraz daha e, büyüyebilsinler. Evet. Böyle bir şey. Çok ilginç bir bitki. İlk kez gördüm. Ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Zannedersem biraz da geçiyor herhalde vakti. O yüzden yapraklarında bu kadar sararma oldu ama belki de yer değişikliğinden, bilmiyorum. Çünkü bunlar güneşi direkt almak isteyen bitkiler. Ben de ancak güneş olduğu zaman görüyorsunuz pencerede. Güneş yok yani. Şöyle göstereyim. Güneş yok, hep böyle burada. Sabah biraz vardı. Çekimi o zaman yapmıştım. Ablamın e, sözlerinden sonra daha tekrar burada yapmak istedim. Yenilemek istedim daha doğrusu sizler için. Şimdilik bunlar gördüğünüz gibi inanılmaz enteresan bir şey ya. Ben hayatımda böyle bir, bir bitki görmedim. Yani görmedim derken salatalığın özellikle böyle e, yuvarlak bir şekilde kavun gibi olduğunu ilk defa görüyorum. Hani yedikleri hormondan dolayı şekil değiştiren birçok meyve ya da bitki, sebze gördük ama Bunun ben doğal olduğunu hiç düşünmemiştim. Ama aldığım bilgiye göre gerçekmiş yani. İngiltere'nin topraklarında yetişen bir bitki. Tadından zannedersem insanlar pek herhalde ilgi göstermediler. Ki biliyorsunuz İngiliz'in neyi olursa olsun reklamcılıkta üstlerine yoktur. Öyle bir sunumla sunarlar ki dünyanın her köşesinde bulabilirsiniz ama bu ancak olsa olsa bir süt, süs bitkisi olarak yetiştirilebilir diye düşünüyorum. Çünkü yemeğe pek e, şey yapacağınızı düşünmüyorum. Çünkü yemelik bir bitki değil yani. İsteyen yiye, yiyebilir ama şu dış kısmı çıtır bir sertlikte, yani taze de olsa çıtır bir sertlik var şurada. İçerisindeki de işte olgunlaşmış, hani çekirdeği alınmak istenen salatalıklar var ya, o tatta bir şey yani. Tam salatalık tadı değil, böyle yavanımsı bir tuhaf bir şey var. Ama yine salatalık kokusunu alıyorsunuz. O başka mesele. Şimdilik bu kadar ama yine koparsam mı koparmasam mı bilmiyorum. Bugün sabah bir tanesini kopardım. Çekirdeği düşsün. Tohumunu çoğaltmak istiyorum. Yine bir tanesini feda edeyim mi diye düşünüyorum. Kıyamıyorum da. Vallahi eğer kusuruma bakmazsanız gerçekten koparmayacağım. Çünkü bir daha nerede bulabilirim hiç bilmiyorum. Bunun üzerinde biraz pas falan oluşmuş galiba. Yani olduğu gibi bırakmak istiyorum. Gerçekten kusuruma bakmayın. Normal kavunu açtığınızda nasılsa içi öyle.